Emre, Galip siz burada kalın.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşım.
Müdürüm. Kaç tanesi burada?
Üçü üniversite hastanesine sevk edildi. Altısı burada şimdilik.
İçlerinde büyükbaş var mı peki, anlayabildiniz mi?
İçlerinden bir tanesi çok arananlardan. Turuncu listede. Bölge sorumlusuymuş. Adı da Reşat Öz. Kod adı doktor.
Yara durumu nasıl peki?
Konuşamayacak kadar değil. Bir üst katta. Kapısında arkadaşlar bekliyor.
Teşekkürler müdürüm.
Yüzbaşım. Şehidiniz varmış yüzbaşım. Başın sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Mehmet, özel kuvvetlerden geliyorlar. Malum şahısla görüşecekler. Yardımcı olun. Tamam.
Bayram. Beyler.
Buyurun komutanım.
Siz burada kalın.
Bayram abi, siz Turan'la burada kalın. Selçuk sen benimle gel. Bu arada kaymakamlığı arayalım, vakit kaybetmemiş oluruz.
Burası sıcak. Daha soğuk. Ama burası bayağı bir sıcak.
Ne? Ne, ne yapıyorsun sen?
Hava şartları mı dedi?
Evet komutanım. En son ulaştığımız Murat Teğmen'di.
Uydu telefonu.
Yok komutanım, araştırdık.
Hale bak ya, daha ilk görevde Kağan Efendi'nin kör tarafına geldik. Helikopterler ne yaptı oğlum?
Şehidin naaşını Malatya'da ambulansla naklettiler komutanım. Sabah saatlerinde burada olur.
Kağan Yüzbaşı'ya ulaşmaya çalışın. Bir gelişme olursa saat kaç olursa olsun derhal bana bildirin.
Emredersiniz komutanım.
Sağ ol İlyas.
İçten içe Kağan Yüzbaşı iyi yaptı diyorsun değil mi İlyas?
Anlamadım komutanım.
Sizin yaşlarınızda biz de öyleydik. Çökmüşsün işte herifin gırtlağına, sonuna kadar git. Tırnağın tutuyorsa, elin uzanıyorsa çak yumruğu herifin suratına. Ama benim derdim şu panoya bir fotoğraf daha asılmasın İlyas. Bir çocuk daha toprağa düşmesin. Benim bütün derdim bu. Hadi bana bir sade kahve getir. Muhabereden de bir şey çıkarsa hemen haber ver.
Emredersiniz komutanım.
Tepegöz nerede?
Tepegöz'ü bulamazsın.
Öyle mi? Bana bak. Bana sorumun cevabını ver. Etkin pişmanlık dilekçenin altına bir imza da ben çakayım. Polis can güvenliğini sağlasın. Hatta kimlik değiştirme programına katıl. Kurtul. Ne dersin?
Avukatım gelmeden konuşmayacağım. Tutumuma gelince...
Tutumunu seni...
Dışarı! Yardım edin! Beyler dışarı! Bu adam beni tehdit ediyor. Yardım edin!
Lan konuş işte bir an önce. E konuş da gidelim. Nasıl olsa konuşacaksın.
Yardım edin! Polis!
Polis mi? Oğlum adam polis çağırıyor lan. E tabii bizimki adama çöktüyse. Vay anam vay.
Polis. Ah polis. Geliyor birazdan.
Doktor mu lan senin adın? Ha? Doktor mu? Benim kod adım ne biliyor musun?
Biliyor musun? Bilmiyorum. Nereden bileyim? Bilmiyorum.
Benim kod adım yok.
Hayır yapma.
Biz kod adı kullanmayı sevmiyoruz.
Hayır.
Bıraksana lan. Ha? Bırak hem beni de havaya uçurursun. Birlikte patlarız. Bıraksana lan.
Tepegöz'ü bulamazsın. Parmağım kopuk, al şunu. Tutamıyorum. Al şunu.
Tepegöz nerede?
Bilmiyorum.
İyi.
Sen bilirsin.
Hayır. Hayır, al şunu. Yardım et. Al şunu elimden. Tamam. Tamam, söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Al şunu. Al.
Turan. Ne diyor lan bu herif? Bir şey duyabildin mi?
Hiçbir şey duyamadım. Ama konuşacak gibi anlaşılan.
Lan oğlum. Bizim deli bu herifi camdan aşağı atmasa.
Yok be abi. Yapmaz o kadar.
Emin misin? Heh. Ses yok.
Komutanım girsek mi artık içeri? Hı?
Vallahi bilemedim Turan.
Al şunu elimden. Söyledim işte.
Doktor, söylediklerinden bir yalan çıkarsa seni buraya gelip öyle bir tedavi ederim ki bir daha hiç hasta olmazsın. Anladın? Ha? Aferin. Doktor. Beyler, buraya yirmi beş kilometre mesafede bir mezradan bahsetti. Orada bunlara lojistik yapan bir adam var. Bağlantımız olacak. Murat, komando birliğini ara.
Emredin komutanım.
Vereceğimiz koordinatlara göre kaçış noktalarını tutsunlar.
Emredersiniz komutanım.
Bayram Başçavuş, bizi mezra yakınına bırakacak bir araç ayarlayalım.
Emredin komutanım. Anlaşıldı komutanım.
Selçuk, İlçe jandarmayla konuş, mühimmat konusunda ne yapabilirler bir baksınlar.
Komutanım. Emredersiniz komutanım.
Turan, arkadaşlarla organize ol. Şu doktor denen adamı izole edin, tamam mı? Biz gitmeden hiçbir şey uçmasın.
Emredersiniz komutanım.
Hadi beyler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.